Merhabalar sevgili astroloji severler. Bu videoda sizlerle Satürn Retrosu'nu konuşacağız. beş Haziran'da başlayıp yirmi üç Ekim'de sona erecek olan e, en korkulan gezegen Satürn'den e, bahsedeceğim sizlere. Efendim, aslında biz boşuna korkuyoruz Satürn'den. Neden derseniz aslında diğer gezegenlerden daha çok korkulması gerekir diye düşünüyorum ben naçizane. Zira Venüs mesela e, aşk gezegeni, hayattan haz almakla ilgili, e, parasal konularla ilgili. Belki paranın büyüsüne kaptıracağız kendimizi, belki aşkın. Belki e, aşkın gözü kördür e, derler ya, e, hayatımızın düzenini alt üst edeceğiz e, herhangi bir e, aşka kapılarak. E, ya da hayatın keyiflerinin peşinde koşarak sorumluluklarımızı ihmal edeceğiz belki. Belki Jüpiter'in etkisinde kalarak e, kibre kapılacağız. Aşırı müsrifliğe, fanatizme e, doğru yol alacağız belki. E, işte Satürn buralarda ne yapıyor? Devreye giriyor ve o gezegenlerin aslında arkasına topluyor. Onları dengeliyor. Diyor ki Neptün varsa örneğin e, hayalperest olma diyor. Kandırılma, aldatılma, dikkat et diyor. Hayallerinin peşinde giderken e, kendini e, kaptırma diyor. Efendim, e, Satürn e, bir burçta iki buçuk yıl, yıl kadar kalır ortalama. E, aynı şekilde e, Zodyak e, kuşağında da yirmi sekiz buçuk yılda ortalama, bazen otuzda bulabiliyor bu durum retroları ile birlikte e, kalıyor. E, aslında ilk Satürn döngüsünde yaşamamış bir insan, yani yirmi sekiz otuzlu yaşlara gelmemiş insan feleğin çemberinden henüz geçmemiş sayılır. Zira Satürn e, gökyüzünde e, felekler çemberinde yedinci e, felektir. Satürn e, karmayla ilişkilendirilir. Zamanla ilişkilendirilir. E, mitolojideki adı Kronos'tur zaten. Kronometre kelimesi de yine oradan türemiştir. Zamanı iyi kullanmakla, sorumluluklarla, olgun olmakla, e, işte diğer taraftan örneğin yaşlı insanları, otorite figürlerini sembolize eder, aile büyüklerini. Aynı şekilde eski binaları, tarihi yerleri. onuncu evi e, yönettiği için Zodyak'ta e, Oğlak ve Kova burçlarının da aynı şekilde yöneticisi. onuncu evi yönettiği için Mesela yapılandırmalarla ilgili, hayatımızı yapılandırmayla ilgili, efendim kariyerle ilgili, ebeveynlerle ilgili, otorite figürleriyle ilgili, medeni halimizle ilgili, toplum önündeki statümüz, duruşumuzla ilgili tüm konuları kapsamaktadır. Hepsi Satürn'le ilişkilendirilmektedir. Efendim, e, tabii ki haritanızdaki e, bulunduğu ev, aldığı açılara göre de e, ihtiva ettiği e, anlamlar biraz daha e, değişebilir artı eksi yönde. E, iki buçuk yıl dedik. E, işte disiplinli olmak, çalışmak, sorumluluğunu bilmek, toplumsal kurallara uymak, e, işini düzgün yapmak, zamanı iyi kullanmak. E, yani e, bizim hayatımızı düzene koymamız adına aslında ne gerekiyorsa tüm bunları yapıp yapmamamızla ilgilenir ve bu kurallara uyduğumuz takdirde de e, bir burçtan özellikle ayrılırken ödüllerini bırakır. Ama e, şayet bunları yerine getirmediysek e, bize yine bir daha fırsat sunar. E, İşte bu retro süreçler bunun için anlamlıdır. E, bize bir daha hatalarımızı gözden geçirme imkanı sunar ve e, şayet memnun kalmazsa e, bu sefer de e, hakikaten sert bir şekilde e, bizleri cezalandırır demek durumundayım. Aslında o kelimeden hoşlanmıyorum ama ders verir bize. Öyle diyelim daha çok. Evet, e, işte şimdi bu, pardon, e, Satürn Retrosu'nda mesela koçlara neyi soracak? Bu e, işte beş altı aylık süreçte, retro olduğu süreçte, e, özür dilerim, e, tabii tabii bu süreçte bize neyi soracak? Şimdi Satürn iki bin yirmide geçti ya Kova burcuna. Sevgili koçlar, yükselen koçlar diyecek. iki bin yirmiden beri hayallerinle ilgili, vizyonlarınla ilgili neler yaptın? Vizyon geliştirebildin mi? Yoksa yerinde mi saydın? Hayallerinin, mantıklı hayallerinin peşinden istikrarlı bir şekilde gittin mi? Ee, veyahut da e, mantıklı hayaller mi kurdun? Yoksa ayakları yere sağlam basmayan, uçuk hayallerin peşinden e, zaman mı kaybettin? Efendim, onun dışında e, arkadaş çevren nasıl? Sana bir şeyler kazandıran insanlar mı? E, hayatını düzene sokmanda sana yardımcı olan insanlar mı? Ya da sen onların hayatlarına ne kadar etkili olabildin? Onlar sende ne kadar var oldular? Sen onlarda ne kadar var oldun? İşte Satürn tüm bunları soracak. Veya e, örneğin işte e, kulüp, derneklerle ilgili oradaki misyonlarını yerine getirdin mi? Kolektif adına e, hayırlı işler yaptın mı? E, toplumun çıkarını mı yoksa kendi menfaatini mi önde tuttun? Tüm bunların çetelesini e, tutmuştur iki bin yirmiden beri.
E, bu alanlarda eksiklerimiz varsa diyor, eksikleriniz varsa işte şimdi bu beş aylık süreçte onları düzeltmenin, telafi etmenin tam zamanı diyor. Evet, siz sevgili boğalara ne diyecek Satürn baba? Efendim, e, kariyerinle ne kadar ilgilendin? E, kariyerinde başarılı olmak adına disiplinli bir şekilde çalıştın mı? E, iş yerindeki e, otorite figürleriyle sürekli çatıştın mı? Yoksa uyumlu ve yararlı, e, uyumlu davranarak yararlı işler mi ortaya koydun? Örneğin e, bulunduğun yere katkı sağladın mı? Örnek oldun mu? Veyahut da e, toplum önündeki itibarını zedeleyecek davranışlar yaptın mı? Ya da evliysen evliliğinde sorumluluklarını aldın mı? Ebeveynlerine karşı sorumluluklarını aldın mı? Veyahut da onlarla ilişkinde bağımlılık mı geliştirdin? Hani hep verici olmak durumunda değiliz çünkü. Ee, bir şeyler verirken bir şeyler de almamız gerekiyor. Alma verme dengesini korumamız adına. Yani sen ana babana saygıda kusur ettin mi derken diğer taraftan e, kendi kişiliğinden, e, onlara olan bağımlılığın yüzünden kendi kişiliğinden ödün verdin mi? Ya da bireysel hayatından, kendi e, ihtiyaçlarından, kendi e, zamanından e, tamamen çalarak mı bunları yaptın? Yani ne kadar dengeli yaptın? E, bu konuda ne kadar mantıklı davrandın? Bunlara bakacak. Diğer taraftan ikizlere, yükselen ikizlere e, ne diyecek? Vizyon geliştirebildin mi diyecek. Farklı kültürleri de öğrenmeye çalıştın mı diyecek. Veyahut da senin dışında başka dünyalar olduğunu idrak edebildin mi diyecek. Kendini geliştirmek için örneğin bir yabancı dil öğrenmek için gayret gösterdin mi diyecek. Örneğin uzaktaki akrabalarına arayıp hatırlarını sordun mu diyecek. Örneğin e, çeşitli eğitimler alarak kendini geliştirme yoluna gittin mi diyecek. E, veya dini, felsefi konularda e, fanatik mi davrandın? Efendim, e, insanların kalbini mi kırdın? E, ya da yalan yanlış bilgilere mi takıldın? Onları mı yaymaya çalıştın? E, çünkü Jüpiter'dir yöneticisi dokuzuncu evin doğal e, zodyakta. E, dolayısıyla o da e, bu tür konularla ilgili olduğu için fanatizm, abartma, risk alma. Yani e, mesela e, sürekli e, gezdin tozdun, Ağustos böceği gibi gününü gün ettin, vaktini hep yollarda geçirdin. E, ama bunu yaparken de hani kendine bir şeyler kattın mı, yoksa sadece gezmiş olmak için mi gezdin? E, veya akademik çalışmaların varsa Veya e, bir kitap yazıyorsan, tez yazıyorsan bunu ne kadar aksattın? Ne kadar gerçekçi davrandın? Ne kadar kendi bilgilerinle yola çıktın? Ne kadar doğru araştırdın? Ne kadar e, başkalarının fikirlerinden çaldın? E, ne kadar e, yani etik ahlak kurallarından ayrıldın? E, örneğin bir üniversitede hocaysan, öğrencilerine e, ne kadar e, eşit davranabildin? Veyahut da e, başkalarının haklarını koruyabildin mi? Ya da bir mahkeme olayın varsa örneğin e, gerçeklerimi orada ifade ettin. E, ya da işte birilerini kandırdığında mahkemeye mi düştün? Gibi e, bir sorgulamadan geçirebilir sizleri de e, bu alanlarla ilgili. Evet sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, e, sizlere neyi soracak? Miras konusunda adil davrandın mı? Ya da hakkını aradın mı? E, sağlıkla ilgili bir sorunun varsa e, kontrollerini yaptırdın mı? E, veyahut da işte ameliyat oldun diyelim, doktorun önerilerine kulak verdin mi? Veya e, eşin parasını örneğin ya da başka kaynaklardan elde ettiğin paraları e, ne kadar ahlaki kurallara göre kazandın, ne kadar dürüstlükle ve onları harcarken de ne kadar hayır yaptın, ne kadar toplum yararına kullandın ya da kendin için kullandıysan bile ne kadar düzgün işlere harcadın, kendini geliştirmek için mi harcadın yoksa çarçur mu ettin? Ya da o, o krizleri yönetebildin mi? E, dönüşe, kendini dönüştürebildin mi? E, karşılaştığın zorluklar seni yıldırdı mı? E, depresyona mı girdin yoksa e, hatalardan ders alarak bir anka kuşu gibi küllerinden doğarak yoluna devam edebildin mi? Ee, onun dışında e, ne olabilir başka? Ee, bırakman gerekenleri bırakabildin mi? Yoksa körü körüne bağımlılık geliştirerek kendine haksızlık mı ettin? İşte tüm bunların sorgulamasını yapmaya gelecek bize e, bu beş ay e, süre zarfında ve Ekim ayında da e, giderken e, şey özür dilerim retrosu bittiğinde e, ona göre e, ödül ya da e, işte hak edişlerimizi verecek. Artı ya da eksi yönde. Çünkü o ceza kelimesini çok da kullanmayı sevmiyorum. Efendim aslanlara ne diyecek? Aslanlara da diyecek ki sen eşinle ne kadar iyi ilişkiler kurabildin? Sen ne kadar dürüst davranabildin? Sen kendi hakkını ve eşinin hakkını ne kadar gözetebildin? Sen evlilik birliği içinde Ne kadar ahenkli davrandın? Ya da e, katkı olmak için neler yaptın? Ya da varsa ortaklarınla e, hakikaten onlara karşı dürüst davrandın mı? Anlaşma sözleşme yaparken akıllı mantıklı kararlar aldın mı? Yoksa e, sonradan üzüleceğin kararlar mı aldın? Okumadan mı imzaladın? Ya da bir e, hukuki meselen, bir dava, mahkeme olayın varsa e, orada dürüst davrandın mı? Veyahut da üçkağıtçılık yapıp e, hani tenzih ederek söylüyorum, e, hani e, mahkemelik mi oldun? Hile mi karıştırdın? Yani işte Satürn tüm bunları sorgulayacak. Hani ben demiyorum. <laughs> Satürn diyor. Efendim, e, işte ortaklıklar kurarken dikkatli oldun mu? Veya ayrılırken, ortaklığı bitirirken hakkaniyetli davrandın mı? Herkesin hakkına eşit verdin mi? Gibi temalar e, söz konusu olacak. Ya da işte rakiplerimiz, açık düşmanlar, onlarla ne kadar e, etik kurallara uygun rekabet ettin? E, ya da sorumluluklarını e, yerine getirdin mi? İşte ortaklıktaki, evlilikteki, partnerinle olan ilişkinde, e, aile birliği içinde onun kutsiyetine önem verdin mi? Veyahut da e, hani bu konuda e, daha böyle bireysel mi davrandın? E, şeklinde bir yaklaşımla karşı karşıya, e, bunları düşünmekle, bunları sorgulamakla, bunları ölçüp biçmekle, e, varsa hatalarınız, hatalarınızdan dönmekle ilgili sorgulamalar, e, iç hesaplaşmalar yaşayabilirsiniz belki. E, dedikten sonra kime geçiyorum? Tabii ki Başaklara, yükselen Başaklara geçiyorum. Sizler de bu etkiyi altıncı evden alacağınız için e, sağlığınız, evcil hayvanlarınız, günlük yaşam düzeniniz, rutin hayatınız, iş hayatınız, iş arkadaşlarınız. İşte tüm bu alanlarla ilgili çalışkan davrandınız mı, titiz davrandınız mı, etik davrandınız mı, dürüst davrandınız mı, görevlerinizi vaktinde yaptınız mı, başkalarının haklarını iş yerinde e, haklarına riayet ettiniz mi? Yoksa birilerinin tepesine basarak onları merdiven gibi kullanıp e, kariyer basamaklarını tırmanmaya mı çalıştınız? Efendim, e, varsa e, sağlık kontrolleriniz yaptırdınız mı? E, veyahut da e, beslenmenize, sporunuza dikkat ettiniz mi? Gibi temalar. Evcil hayvanlarınızın bakımını hakikaten en, en doğru bir şekilde üstlenebildiniz mi? Onlara gerekli sevgi şefkati gösterebildiniz mi? E, yoksa bugün al yarın at mı yaptınız? E, gibi konularda sizleri sınayabilir. E, şayet sorumluluklarınızı yerine getirdiyseniz e, retro bitiminde hak edişlerinizi alırsınız. Değilse de artık e, nasıl bir ders verir e, onu tabii ki e, Yüce Yaradan'ın takdirinde diyelim. Tabii o feleklerin e, dönüşünü de, onların varoluşunu da e, gerçekleştiren Yüce Yaradan e, onları birer araç kılmıştır. Yoksa her şey Allah'tan. Efendim, e, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, henüz e, YouTube kanalıma abone olmadıysanız aboneliklerinizi bekliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmanızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum.